Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada Ağrı Dağı görmek. Rüyada Ağrı Dağı görmek şanı yüce ve şöhretli bir sultana delalet eder. Rüyada kendisini Ağrı Dağı'nın üstünde gören kimse bütün arzu ve isteklerine kavuşur ve şanı yüce olur demektir. Rüyada Ağrı Dağı'nın zirvesine çıkmak ya da çıktığını görmek, makama, yüksekliğe, insanlar nezdinde güzel isimle anılmaya ve şöhrete delalet eder. Ağrı Dağı'nı görmek, mal, mülk, sultan, zafer, riyaset, siyaset ve rahata kavuşmaktır. Rüyasında kimsenin Ağrı Dağı'nın üstünde kendisini görmesi, kadri yüce bir kimseye delalet eder. Rüyada Ağrı Dağı görmek büyük bir kısmete alamettir. Rüyada Ağrı Dağı'na tırmandığını gören kimse karlı ve kazançlı bir iş için sefere çıkar. Rüyada Ağrı Dağı'na yaslandığını görmek kuvvetli bir melike dayanmaya işarettir. Rüyada Ağrı Dağı'nın gölgesinde oturduğunu görmek bir melikin himayesine sığınmaya ve rahatlığa delalet eder. Bazı kere rüyada Ağrı Dağı meliklere, amirlere, salihlere ve alimlere, din ve dünya sahipliğine işaret eder. Rüyada Ağrı Dağı'nın yere battığını görmek, o yerin idarecisi veya büyüklerinden birinin ölümüne alamettir. Rüyada Ağrı Dağı'na sahip olduğunu görmek, kalbi katı, şanı büyük bir zata arkadaş olmaya delalet eder. Rüyada Ağrı Dağı'nın etrafında dolaştığını görmek, büyük bir kimseye intisap ile tabir olunur. Bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.